Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün oyun çekiyoruz. Şöyle odun kazmaya başladık. Ev yapacağız şimdi. Bugün şöyle. Arkadaşlar böyle yeni oyun yeni çekiyorum arkadaşlar. Bu yerin adı Ahtapot Adası. Şimdi birazdan ev yapacağız arkadaşlar. Şu an bakmadım. Arkadaşlar şu an odun kazıyoruz. Odun kazınca da tahtaya dönüştüreceğiz. Şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada da ev yapacağız arkadaşlar. Yavaş iniyoruz arkadaşlar. Çünkü ölürsek yine gerçi çekeriz. Ne fark ediyor arkadaşlar. Şimdi diyoruz. Şu lavdan dolanmamız lazım arkadaşlar. Düşersek ölürüz. Başka yere o zaman hemen ev yapmak zorunda kalırız arkadaşlar. Bu bölümün adı sizce ne olsun, yorumlara yazın. Ahtapot Adası olmayanlar diyenler like atsın. Olsun diyenler de abone olsun. Arkadaşlar hemen şu dağa çıkıyoruz öncelikle. Ölecektim. Atlıyoruz arkadaşlar. Niye atlamayalım ki? Arkadaşlar biz şuraya ev yapacağız. Bir dakika, buraya yapalım. Arkadaşlar. Şimdi taklaya çeviriyoruz bunu. Bir tane kazma yapacağız arkadaşlar. Kazma için. Bir dakika. Kazma nasıl yapılıyordu ya? <laughs> Tamam kazma. Odunlarımı alayım. Kazma. Bir dakika, çalışma masası yapmayı unuttum. Arkadaşlar şöyle kazmayı yapıyoruz. Kırıyoruz şunu. Arkadaşlar. Evimizi yapacağız şimdi arkadaşlar. Tek kazma yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kırıyoruz. Bunu taşları kırıyoruz arkadaşlar. Adını da söyleyeyim.
Şöyle. Bir şöyle bir genişliğinde yapalım arkadaşlar. Yorumlara bunun adı Cennet Adası da olabilir. Cennet Adası diyenler like atsın, like atsın. Ahtapot Adası diyenler abone olsun. Arkadaşlar şöyle. Bir dahaki bölümde de arkadaşlar bu evi yaptıktan sonra bilmiyorum, bakarız arkadaşlar. Şuralara heykel falan yaparız. Çiftlik yaparız arkadaşlar. At evcilleştiririz. Şöyle. O şeyleri, yerleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Hemen buraya kapatacağız arkadaşlar. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Şimdi şöyle oraya kapatmasaydık. Şuraya kapı koyacağız arkadaşlar. Bir yerlik kapı olsun. Sonralardan evi bilmiyorum, evi genişletiriz. İkili kapı yaparız. Bilmiyorum. Artık sonralara bağlı da. Kapı nasıl yapılıyor ya? Arkadaşlar ben çalışma masasında yapacaktım. Yanlış yaptım. Şu kapıdan olacak arkadaşlar. Şöyle. Belki şimdi ya da şöyle yapsam. İkili yapalım arkadaşlar en iyisi. Şöyle. Kırıl. Ah, kırdım. Şimdi şöyle. İkili yaptık. Bir dahaki bölümde şu evi genişletiriz. Şimdilik yine birazcık daha genişletelim arkadaşlar. Çünkü genişletmekten zarar gelmez. Şöyle. Evet. Kazmamız kırılacak için arkadaşlar burayı genişletmeyeceğiz. Şu an bir epey bu kadar yeter. Şimdi şey yapacağız. Sandık yapacağız arkadaşlar. 2 tane. Bir dahaki bölümde bu evi genişleteceğiz arkadaşlar. Koyuyoruz. Bunu taşlarla da arkadaşlar şimdi eve şöyle bir şey yapacağız. Balkon, teras gibi bir şey arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde üst eve bir de şu dağlara taşınırız. Şuralara falan. Bakın şuralara. Neyse. Bu seferlik böyle yaptık. Burada bir kapı gibi bir şey yapalım. Şöyle. Hemen. Tamam.
Şöyle arkadaşlar. Bu video biraz böyle uzun sürebilir. Bilmiyorum yani. Bakacağız. Ve taşlarımızı koyduk arkadaşlar. Çok sağlam olacak bu evimiz. Çünkü taştan. Niye olmasın ki? Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geliyoruz. Gelelim o.